Bursa'da bir turizm firması sahibinin S plakalı aracına kesilen cezaya itirazı tüm servis taşımacılarını etkiledi. Mahkeme yönetmelik değişikliğine karar verdi.
Bursalı bir şoför 2 yıl önce Harmancık'tan şehir merkezine yolcu taşıyan S plaka aracına 2200 lira para cezası kesilmesi ve aracının trafikten men edilmesi üzerine soluğu mahkemede aldı. Cezanın iptali için açılan davaya bakan Bursa 3. İdare Mahkemesi müracaatı reddetti. Bunun üzerine davacı avukatı Yasin Şener Danıştay'a başvurdu. Yüksek Mahkeme söz konusu uygulamanın sadece korsan taşımacılığın önüne geçmek için yapıldığını, kanuni taşıma izni olan bir araca ceza kesilmesinin söz konusu olmayacağına karar vererek kararı iptal etti.
Merkez ilçe dışındaki ilçelerin servis araçları Bursa merkezde servis taşımacılığı yapamıyorlardı. Sadece kendi ilçelerinden Bursa merkeze yolcu taşıyabiliyorlardı. Bununla ilgili yapılan müracaatlarımıza rağmen idarece herhangi bir değişikliğe gidilmemesi üzerine mahkemeye başvurularak dava açıldı. Açılan dava sonucunda yönetmeliğin iptaline karar verdi.
Bu arada Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin merkez ilçe harici ilçelerdeki S plaka sahipleri sadece kendi bulundukları ilçeden şehir merkezine yolcu getirebilir şeklindeki kararı da 3. İdare Mahkemesi tarafından iptal edildi.
Yönetmelikle bu şekilde bir düzenleme yapılamayacağını, büyükşehir sınırlarının yeni düzenleme ile tüm ilçeleri kapsadığını, bu nedenle böyle bir işlemin ve yönetmelik düzenlemesinin hakkaniyete aykırı olacağından yönetmeliğin iptaline karar verilmiştir. Bundan sonra bu şekilde merkez ilçe dışındaki ilçelerde servis plakası sahibi olan şoför esnafı merkez ilçelerde de taşımacılık yapabilecektir.